Merhaba çocuklar. Onur Koleji'nden Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekil ve çoğul isimleri, yani tekil ve çoğul adları işleyeceğiz. O zaman başlayalım. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? Gününüz güzel geçiyordur umarım. Benim çok güzel geçiyor. Bakalım bu tekil adlar, çoğul adlar neymiş? Sayıca tek bir varlığı karşılayan adlar tekil addır. Hmm, sayıca yani sayı bir, iki, üç, dört, beş değil mi? Sayıca tek bir varlığı, bir yani biri karşılayacakmış bu tekil adlar. Mesela ağaç, bir ağaç, kitap, bir kitap, silgi, bir silgi. Bunlar bizim tekil adımız çocuklar. iki, üç, dört, beş ağaç yok. Bir tane ağaç var. Bir tane kitap var. Bir tane silgi var. Eğer ağaç, kitap, silgi vesaire gibi kelimelerimiz tek bir varlığı karşılıyorsa o zaman tekil ad oluyor. Çok kolay değil mi? Peki bu çoğul ad neymiş? Çoğul ad da ise ne diyor? Sayıca birden fazla varlığı karşılayan adlardır çoğul adlar. Tekil adlara ler ve lar eki getirilerek çoğul ad yapıyormuşuz. Ler ve ler eki çoğul ektir. Mesela biraz önce bir ağacımız vardı değil mi? Bakın o ağaçlar çoğalmış. Ne diyorum? Ağaçlar. Hemen ona lar eki getirdim değil mi? Ağaçlar. İşte çoğul isim oldu. Ağaç tekil isimdi. Ama lar eki geldiğinde ağaçlar oldu ve çoğul isim oldu. Biraz önce bir tane kitabımız vardı. Ama burada şimdi bir sürü kitaplar var değil mi? O zaman kitaba da yine lar eki gelmiş ve kitaplar çoğul olmuş. Bir tane kitap dersem kitap tekil isimdir. Ama lar eki geldiğinde kitaplar oldu. Yani çoğul oldu. Silgiye bakıyorum. Biraz önce sadece bir tane silgim vardı. Ama şimdi üç tane silgiler olmuş. Silgiler. Ler ekini almış silgide. Zaten ya lar ya da ler ekini alıyordu değil mi? Çoğul ekimiz ler ve lardı. Silgi ler ekini almış. O zaman silgiler ne olmuş? Çoğul bir isim olmuş değil mi? Tek başına leri kapatalım. Silgi olduğunda silgi tekil bir isim. Ama parmağımı kaldırdım. Silgiler olunca çoğul bir isim oldu. Bence anlaştık.
Yani çoğul isimlerde mutlaka sonuna lar, ler eki gelecek. Anlaştık mı? Bence de anlaştık. Burada böyle vagonlarımız var. Diyor ki aşağıdaki kelimeleri okuyalım. Okuyalım. Tekil ise T, çoğul ise Ç harfini işaretleyelim. Çok kolay. Birinciyi yapalım. Lar ve ler ekine dikkat ediyorduk çocuklar. Kalem. Kalemde lar ler ekimiz var mı? Yok. O zaman kalem sayıca nasıl bir kalem? Bir tane değil mi? Tekil yani. O zaman T harfini işaretledim. Geldik buradaki vagona. Ne diyor? Çiçekler. Hmm. Ler ekini almış. Bize birçok çiçekten bahsediyor. O zaman tekil mi oluyordu? Çoğul mu? Çok mu? Mesela çoğul tek. Oradan aklınıza gelsin çocuklar. Tekil derken tek. Bir tane. Çoğul derken çok. Çoğul. Anlaştık mı? Buradan ipucu olabilir. E, o zaman bu çiçekler çok mu tek mi? Çok değil mi? Ler ekini almış. O zaman çoğul yani Ç harfini işaretliyorum. Aslan. Aslan. Çoğul eklerimizi almış mı lerler ekimizi? Almamış. Aslan. O zaman bize tek bir aslandan bahsediyor. Birçok sayıca fazla olan bir aslandan bahsetmiyor. E, o zaman tek bir aslandan bahsediyorsa bu nasıl bir isimdi? Tekil bir isim değil mi? Tekil. O zaman T harfini işaretleyelim. Çok güzel. Geldik buraya. Karpuz. Karpuzda yine çoğul yapma eklerimiz var mı? Lerler. Yok. O zaman karpuz nasıl bir isim? Tek bir karpuzdan bahsediyoruz. Tekil bir isim. O zaman T harfini işaretledim. Geldim. Filler. Filler. Hmm, birçok filden bahsediyor değil mi? Tek bir filden bahsetmiyor. Tek bir filden bahsetseydi fil derdi sadece. Ama ler ekini almış. Filler demiş. E, o zaman bir çok filden bahsediyorsa hangi ismimiz oluyor bu? Tekil isim mi? Çoğul isim mi? Evet, çoğul isim çocuklar. Öğrendiniz siz bu işi ya. O zaman gözleri de siz yapın. Gözler.
Çok kolay. Bakıyorum. Ler ekimizi almış. Göz, gözler. Göz olsaydı tek başına, bu ler eki olmasaydı göz. O zaman tek bir gözden bahsederdi. Tekil derdik. Ama gözler ekini almış. E, o zaman çoğul olmuş değil mi? Çünkü çoğul yapma ekini almış. Ler ekini. Masa. Masa. Tek bir masa. Sadece bir tane masa. İşte o zaman tekil isim olan masaymış. Peki bu masaya lar eki gelseydi, masalar deseydik ne olurdu? Evet, o zaman çoğul olurdu. E o zaman buna bakalım. Ayaklar. Bir sürü bir sürü ayaklar. Evet, lar ekini almış çoğul yapma ekimizi. E çoğul yapma ekimizi aldıysa o zaman bu çoğul isim olmuştur. O zaman işaretleyelim çoğul ismimizi de. Çok güzel. Ay, değiştiremedim. Değiştirdim. Geldik. Hmm, burada şiirlerimiz var. Bu şiiri bir okuyalım bakalım. Kedim ve köpeğim. Biri Pamuk, biri Çomar. Hmm, bu kedinin adı Pamuk'muş. Bu köpeğin adı da Çomar'mış. Pamuk ve Çomar. Onları görünce gözlerim ışıl ışıl parlar. Pamuk ve Çomar bensiz hiç yapamaz. Bütün gün koşar, oynar. Sevimli ve yaramaz. Evet, bize kedileri, kedisi Pamuk ve köpeği Çomar anlatmış burada. Şimdi bu şiirimizle ilgili bazı sorularımız var. Diyor ki şiirde geçen özel adları yazınız. Evet, özel adlar neydi? Evet, duyamıyorum. Evet, insan isimleri, hayvan isimleri, şehir isimleri değil mi? Özel isimlerdi. Peki bu şiirimizdeki özel adlar neydi? Hayvan isimleri var değil mi? Peki bu hayvanlarımızın ismi neydi? Biri Pamuk. Özel harf isimlerin mutlaka ilk harfini büyük yazıyorduk değil mi? Pamuk. Peki diğeri neydi? Ve Çomar. Çok güzel. Şimdi bize diyor ki aşağıdaki sözcükleri çoğul ad yapın ve cümle içinde kullanın. Hmm. Kediyi çoğul isime çevireceğiz. Sonra da onu cümle içinde kullanacağız. Kediyi çoğul isim yapmak için ona hangi eki getiririz? Ler mi, lar mı? Kediler. Kediler diye bir şey olmaz değil mi? O zaman kediler.
Gördük mü? Kedileri çoğul yaptık. Kediler. Peki bu kedileri bir cümle içinde kullanalım. Hadi bakalım ne olabilir? Bugün mahalledeki kedileri gördüm. Değil mi? Bugün mahallemizdeki mahallemizdeki kedileri gördüm. Siz de istediğiniz bir cümleyle bunu değiştirebilirsiniz tabii ki. Benim aklıma böyle bir cümle geldi. Geldik buraya. Köpek. O zaman köpeği de bir çoğul isim yapalım. Burada tek bir köpekten bahsediyor. Bunu çoğaltırsak, çoğul isim yaparsak hangi ekimiz gelecek? Köpekler, değil mi? Köpekler. O zaman bunu da bir cümle içinde kullanalım. Evet, tabii ki olur. Köpekleri çok severim. Köpekleri çok severim. Noktamı unutmuyorum. Cümleye büyük harfle başlıyorum değil mi? Artık bunları söylememe bile gerek yok. O zaman geçtik üçüncü sorumuza. Burada da diyor ki aşağıdaki sözcükleri tekil ad yapın ve cümle içinde kullanın. Hmm. Bu sefer de tam tersini yapacağız. Tekil ad yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Onlar. Sizce onların tekil hali nasıl olur? Bazılarınız on diyor, duyuyorum. Hemen lar etini, lar ekini attı. On. <laughs> Hayır çocuklar. Onların tekil hali o'dur. O. Bunlar kişileri belirten kelimeler değil mi? Onlar. Ama buradaki N harfi şimdi o'lar diye bir şey olmuyor. Anlamlı olmuyor. O yüzden araya N harfi kaynaştırma yapmış. Oraya bir kaynak yapmış. O yüzden onların tekil hali o'dur. Mesela onlar yemek yemeyi sevmez. Bu çoğul oldu. Bunu tekil yaparsam o yemek yemeyi sever. Anlaştık mı? Anlamlı olmalı. Lar çek, e, ekini çıkardığımda onlardaki anlam gibi olmalı. Farklı bir anlam bize vermemeli. Süper. O zaman onların tekil hali o'ymuş. Peki bununla ilgili bir cümle kuralım. Evet, biraz önce kurduğumu yazalım. O yemek yemeyi Sevmez. Peki, gözler. Gözler. Gözleri de hemen tekil yapacağız. Çok kolay. Bunda ler ekini hemen atabiliriz. Gözlerdeki ler ekini atarsak geriye ne kalır? Göz, değil mi? O zaman tekil hali gözmüş. Gözle ilgili bir cümle kurarsak. Göz, göz, göz. Gözüme toz kaçtı. Çok güzel. Gözüme toz kaçtı. Gözlerime toz kaçtı deseydim o zaman çoğul olurdu. Ama biz şimdi gözüme toz kaçtı diyoruz. Şimdi burada buradaki kelimeleri çoğul yapmamızı istiyor. Mesela kuşlar çoğul isim değil mi? Kuşu kuşlar yapmış. Şimdi öğrenci. Öğrenciyi çoğul isim yaparsak nasıl yaparız? Ler ve ler eki eklememiz gerekiyor. Çoğul isim yapma kuralımız buydu. O zaman ne olur? Öğrenciler. Çok güzel. Geldik. Kitap. Kitap. Kitaplar. Hmm, burada ne varmış? Evler. Peki evleri çoğul yapabilir miyiz? Yapamayız çünkü evler zaten çoğul bir isim değil mi? Kafamızı karıştırmak için koymuşlar bunu buraya. Evler gitti. Zaten evlerin çoğul hali evlerdir. Evlerlerler diye bir şey <laughs> olmaz. Geldik perde. Perde. Ler. Çok güzel. Bunu da çoğul yaptık. Perdeler. Hava. Hava. Ler. Havalar. <laughs> Evet, doğru olmadı. Doğrusu sizden duyayım. Havalar. Havalar bugün soğudu. Gördünüz mü? Havalar cümle içinde de kullandım. Geldim. Balıklar. Balıklar. E, balıklar zaten çoğul. O zaman başka çoğul yapamam, zaten çoğul. Balıklar. Geldik buraya. Güneş. Güneş, güneş. Güneşi çoğul yaparsam. Peki siz burada bir yazım hatası fark ettiniz mi? Ben fark ettim. Güneş nasıl bir isimdi? Özel bir isimdi değil mi? O zaman güneşin G'si nasıl olmalı? Büyük olmalı. Hemen düzeltelim. Güneşin G'si büyük olur. Aferin size. O zaman güneş çoğul hali nasıl olur?
Güneşler. Çay, çaylar. Evet, şimdi buradakileri de tekil isim yapacağız. Yani ler eklerimizi atacağız aslında. Silgi, ler eki var bir de. Silgiler. E, o zaman bunu tekil yapmak için bu ler ekinden kurtulmamız gerekiyor. Silgi. Çok güzel. Kirazlar. Kirazları tekil yaparsam hemen ler ekinden kurtulurum. Kiraz. Hemen onu tekile indirdim. Gördük mü? Teke indirdik. Simitler. O zaman simitlerin de tekil hali ne olur? Evet, ler eki gider. Simit. Merveler. Merveler. Ler eki gitti. Merve. Çok güzel. Gözlük. Gözlük sizce tekil midir, çoğul mudur? Ler ler eki göremiyorum ben. E, o zaman tekil. E, bizden de tekil yapmamızı istiyor. E, gözlük zaten tekilse gözlüğü nasıl tekil yapabilirim ki? Evet, zaten gözlük tekil. O yüzden gözlük olarak kalır. Sınıflar. Sınıflar. Birçok sınıf. A, B, C, C, D sınıfları. Sınıflar. Bunu tekile indirirsem sınıflardan kurtuldum. O zaman buradakilerden de bir kurtulalım artık. Çantalar. Çantalar. Tekil yapmak için lardan kurtuldum. Sadece bir çanta oldu. Ve son olarak inekler. Ler ekinden yine kurtuldum. Tek bir inek yaptım. Ve inek tekil bir isim oldu çocuklar. Tekil ve çoğul adları anladık mı? Daha yüksek. Aferin size. Bugünkü dersimiz de burada sona eriyor. Başka bir videomuzda, başka dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.